Son zamanlarda artan bilişim teknolojilerinize yönelik soruları cevaplandırmak üzere firma sahibi Mehmet Akyüz ile birlikteyiz. Kendisiyle ağırlıklı olarak plazma teknolojilerinin hangi alanlarda kullanıldığına değineceğimiz keyifli bir sohbet olacak. Hoş geldiniz programımıza Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu fırsatı tanıdığınız için öncelikle.
Rica ederiz. Sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz sohbetimize?
Mehmet Akyüz ben. Gazi Üniversitesi Kimya mezunuyum. Yaklaşık 12-13 yıldır Ar-Ge çalışmalarının içerisindeyim. Bu çalışmalar daha çok Türkiye'nin önde gelen firmalarında yakıt pilleri, hidrojen teknolojileri ve plazma teknolojileri üzerine ilerledi. Bu süreç içerisinde de yine ulusal, uluslararası birçok projede farklı alanlarda yer aldım. Bu farklı alan derken işin dokümantasyon kısmından ziyade mutfağında, yani laboratuvarın kendisinde yer aldım. Bir süre sonra hem toplumsal bir açık hem de bir misyon edinmek istedim kendim açısından.
O yüzden de firmanızı oluşturmaya karar verdiniz aslında.
Aynen öyle. Yaklaşık bir yıl önce Davitap'ı kurmaya karar verdim. Davitap'la şu anda güzel bir ilişkimiz var.
Neler yapıyorsunuz peki burada?
Davitap'la şu anda tamamen yoğunlaştığımız tek şey plazma teknolojileri. Zaten bu alana adapteyiz. Firmamız zaten kimlik olarak da biyoteknoloji alanında çalışmakta. Türkiye'de 360 küsür tane firmadan bir tanesiyiz biyoteknoloji alanında. Plazma alanında da yine Türkiye'de çok az sayıda olan firmalardan bir tanesiyiz. Ama tabii soğuk plazma kısmında kendi esas ana alanımızda tekiz. Ama uluslararası boyutta farklı firmalar da var. Bu yönde çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Evet, biraz bu çalışmalardan, gerçekleştirmiş olduğunuz projelerden bahsetmenizi istiyorum bizlere.
Tabii ki hemen şöyle bahsedeyim kısaca. Biz bu işe başlarken Davitap'la hedefimiz daha çok tipik Türkiye'de, hatta dünyada olan bir şey. Bu savunma sanayiye yönelmekte. Çünkü çok stratejik bir teknoloji. Fakat pandeminin ortaya çıkması ve akabinde bizim ilerleyen süreçte yapacağımız çalışmaları biraz daha öne alma gereksinimi duymamız sebebiyle endoskopik soğuk plazmaya ağırlık verdik.
Nedir bu? Bronkoskopik metotla üst solunum yolu enfeksiyonlarının veya hastalıklarının yine aynı sebeple alt solunum yollarında ortaya çıkabilecek hastalıkların herhangi bir farmakolojik ihtiyaç bulunmadan tedavi edilmesini sağlayan bir cihaz. Bunu ortaya koymaya karar verdik. Çalışmalarımıza başladık. Güzel de ilerledi çalışmalarımız. Şu an belirli bir aşamayı geçtik. Tabii bu uzun bir süreç. Medikal bir cihaz bu. İlerleyecek ama teknoloji altyapımızı ortaya koyduk. Endoskopik plazmanın yanında platapile işte hava, su ve gıdaların sterilizasyonunu sağlayan bir ürün grubu geliştirmeye karar verdik.
Biraz plazmaya değinelim öyleyse. Plazma nedir ve türleri nelerdir bizlere açıklar mısınız?
Tabii ki hemen kısaca bilgi vermeye çalışayım onunla ilgili de. Plazma dediğimiz şey aslında literatürde ve genel olarak bilim dünyasında maddenin dördüncü hali olarak bilinen bir madde hali. Fakat bunu sadece bir dördüncü hali olarak kısıtlamak bana biraz şey geliyor, absürt geliyor. Çünkü çok nitelikli. Plazma moleküler olarak oluşum anından itibaren çıktıların tamamına, yani iyonizasyon, radikaller, fotonlar, bunların hepsine o deşarja, o efekte plazma ismi veriliyor. Bu farklı proseslerde, farklı reaksiyon oluşumlarında görülebiliyor zaten. Gözle de görebileceğimiz plazma kaynakları var. Nedir bunlar? En basiti güneş, şimşek. Bunun yanında gözümüzle göremeyeceğimiz plazma kaynakları var.
Bunlar neler peki?
Bunlar da hücre oluşumları. Canlılarda, doğada görebileceğiniz bütün canlılarda büyüme anında ya da iyileşme anında hücresel oluşumların hepsi plazma oluşumu. Yani orada ortaya çıkan efekt, biz bunu gözümüzle göremiyoruz. Belki çok mikro, nano boyutta incelenebilecek, görülebilecek şeyler ama bunların tamamı plazma oluşumu.
Kullanım alanlarından da biraz bahsetmenizi istiyorum. İlerleyen zamanlarda, dönemlerde hangi alanlarda kullanılabilecek?
Tabii plazma ikiye ayrılmakta. Kullanım alanları da buna bağlı olarak değişmekte. Plazma hem sıcak hem soğuk. Tabii çok sıcak plazma prosesleri de var. Çin'in son dönemde yaptığı bir dakikanın üzerinde yapay güneşi oluşturdu Çin. Yani bu ciddi bir olay. Bu çok yüksek bir sıcaklık. Çok farklı bir füzyon reaksiyonu gerçekleşti orada. Fakat günümüzde dünya üzerinde kullanımı sıcak plazma üstü, sıcak plazma kullanılıyor. Bu bahsettiğim 2000, 2500, 3000 hatta 6000 derecelere kadar çıkabilen sıcaklıklarda moleküler iyonizasyonu sağlayan madde üstünde, materyal üstünde bir proses gerçekleştiriliyor. Soğuk plazmada ise tam tersi oda sıcaklığında ilerleyen bir proses ve bunda da iyonizasyon mevcuttur. Fakat bu daha çok maruz bıraktığı parçayı, materyali parçalamaktan ziyade, moleküler parçalamaktan ziyade yüzey işlemi ya da daha farklı belirtmek gerekirse medikal alanda hücrelerin kendini onarabilmesini sağlayan ya da mikroorganizmaların yok edilmesini sağlayan farklı olgularda kullanılabilmektedir.
Peki ilerleyen süreçlerde hangi alanlarda karşımıza çıkacak?
Şu anda dünya üzerinde plazma NASA, CERN, Leibniz Enstitüsü, Çin Ulusal Plazma Enstitüsü gibi kurumlarda çok ciddi araştırmalar ve geliştirme çalışmaları içerisinde bulunulmakta. Türkiye'de olay biraz daha yeni yeni, yavaş yavaş gün yüzüne çıkmakta. İlerleyen süreçte bizim en büyük hedefimiz, en temel hedefimiz medikal alanda çok ciddi ürünlerle insan hayatını etkileyen hastalıklar için, bunların başında kanser geliyor, İlaç ve benzeri ihtiyaçlar olmadan insanlara bir tedavi imkanı sunabilmek. Bunun yanında yine alternatif yaptığımız mühendislik çalışmalarına bağlı kalarak müşteri grupları oluşturmaya çalışıyoruz ilgili alanlarda. Müşterilerimizin maliyetlerini olabildiğince düşürüp onlara daha verimli ve sürdürülebilir bir teknoloji altyapısı sağlamaya çalışıyoruz aslında.
Son olarak ekran başında bizleri izleyen Lifestyle izleyicilerine söylemek istedikleriniz neler olur peki?
Öncelikle Lifestyle ekibine ve sizlere plazma teknolojilerine, bu ileri teknolojilere duyduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu hakikaten onur verici bir durum. Ekran başında dinleyicilere ise gelecekten hiçbir zaman ümitlerini kesmemelerini, her şeyin dünya için, doğa için, insanlar için çok daha güzel olacağını, en azından dünya üzerinde bunun için çalışan insanların olduğunu bilmelerini söylemek isterim.
Firma sahibi Mehmet Akyüz'le plazma teknolojilerine dair çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Eğer sizler sohbetimize ortalarında ya da sonlarına doğru eşlik etmeye başladıysanız YouTube üzerinden tamamını izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok bilgi dolu bir sohbet oldu. Sıradaki konuğumuz şimdi sizlerle.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.